Emlak projelerinden bir gayrimenkul satın almak istiyorsanız bu söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Proje geliştiricileri hakkında detaylı bilgileri iyi araştırın. Projelerinin performanslarını ve müşteri memnuniyetleri hakkında bilgi sahibi olun. Bu sizin için hayati önem taşımaktadır. Projenin en önemli konularından bir tanesi de projenin lokasyonu. Projenin lokasyonun demografik ve sosyolojik imkanlarını ve çeşitlerini bilmeniz sizin için yaşam kalitenizi artıracaktır. Bir konut projesini almadan önce asıl en önemli konulardan bir tanesi konutun metrekaresi, dairenin tasarımı, kaç odası olduğunu ve diğer ince özelliklerini de öğrendiğinizden emin olun. Projelerde aslında en önemli noktalardan bir tanesi de projenin finansal yapısıdır. Konut projesinin finansal yapısına dikkat etmek gerekir. Finansal yapıları güçlü olan projeler sizlere daha karlı bir şekilde ve güvenli bir şekilde geri dönecektir. Projelerde bir önemli konu da yapı kalitesidir. Yapı kalitesi hakkında müteahhitten detaylı bir bilgi alın. Çünkü bu sizin ileride karlılığınızı etkileyecektir. Konut projelerinde bir diğer önemli husus da projenin finansmanı, yani satın alacağınız projenin fiyatlandırmasıdır. Konut projelerinde bir diğer husus da sizi çok yakından ilgilendirmektedir. Projenin ödeme koşullarıdır. Bazı projelerde sizlerden ön ödeme olarak peşinat istenebilir. Bu yüzden bütçenizi iyi ayarlayın ve ödeme koşullarını da anladığınıza emin olun. Gerektiğinde bunu avukatlar aracılığıyla sözleşmeye dökün. Konut projelerini satın alırken üretici firmadan projenin teslimat tarihini öğrenin. Gerekirse müteahhit firmalardan bunu taahhütlü yazıyla taahhüt altına alın. Konut projelerini satın alırken asıl can alıcı nokta satın alma sözleşmesi. Bu sözleşmeyi ayarlarken mutlaka profesyonel kurumsal firmalardan ya da bir avukattan yardım alın. Konut projelerinin e, satın alma sürecinde e, inceleme yaptınız, detaylı bilgiler araştırdınız. Gördüğünüz gibi çok ince detaylar bulunmaktadır. Size profesyonel olarak bir tavsiyemiz, mutlaka kurumsal bir firmayla çalışın. Çünkü burada yapacağınız en ufak bir hata sizlere çok büyük bir maliyete neden olabilmektedir.
Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız Remax Muhammet Uzekmek beş yüz kırk bir altı yüz elli dört doksan üç on ikiden bana ulaşabilirsiniz.